Önce cami yıkıldı, ardından minare. Kahramanmaraş merkezli depremlerde Hatay'ın İskenderun ilçesi Mustafa Kemal Mahallesi'nde bulunan cami binası yıkıldı. Ağır hasarlı olan minaresi de yapılan çalışma sonucu kontrollü olarak yıkımı gerçekleştirildi.
Aa geliyor.
İskenderun Mustafa Kemal Mahallesi beş yüz seksen birinci Sokak üzerinde bulunan Hacı Mehmet Karatoyuk Camii depremle birlikte yıkıldı. Yıkılan caminin ayrıca ağır hasar alan minaresi içinde acil yıkılacaklar listesine alındı.
Buraya gel sandım ha.
Caminin ağır hasarlı minaresi yüzyılın felaketinden kırk altı gün sonra alınan kararla yıkımına başlandı. Geniş güvenlik tedbirleri arasında iş makinesiyle yapılan çalışmaları çevredeki depremzede vatandaşlar da büyük bir merakla izledi. Yıllardır mahallede ibadete hizmet eden Hacı Mehmet Karatoyuk Camii'den sonra, ağır hasarlı minare de çevredekilerin meraklı bakışları arasında kontrollü olarak yıkıldı.